Yeniden merhaba arkadaşlar. Survival Games oynuyoruz. Gene. Hop. Bu sefer rotamız Allah. Ona doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Ne alakaydı bilmiyorum ama diyesim geldi. Hop. Güzel bir bot aldık. Çok iyi. Gel gel gel. Bir dakika gel gel gel. Bir saattir şekil şukul atıyor orada. Şu adama da hemen saldırmalıyım. Gel buraya, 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 gel buraya. Bu çocuk, bu çocuk. Ah, tamam yeter. Bana yapılmasını sevmediğim şeyi başkasına yapmıyorum çünkü geçen bölümde hayvan gibi arkamdan targetlandıydı. Targetlanmıştı yani bir tane bebenin biri. Ve şapkayı da bulduk. Şapka bu arada yani. Zincir miğfermiş adı da. Miğfer. Şapka. Oo, demir ayakkabı da bulduk. Çok iyi. Biraz kendimizi azıcık daha güçlendirelim. Etraftaki chestleri toplayalım. Bakalım bu oyunu kazanabilecek miyiz? İnşallah kazanırız. Kaybetmek gerçekten kaybetmek istemiyorum. Adam var zannettim, korktum. Şunların ikisi takım falan mı? Burada da takım olmak moda oldu anasını satayım ya. Durmadan takım görüyorum bu aralarda. Normalde böyle şeyler yoktu yani. Demir kapı. Dalga geçmiş adamlar ya. Büyük ihtimal takım dediğim adamlar birbirini öldürdü. Takım olmayın ya. O son bölüm müydü, ikinci bölüm müydü, birinci bölüm müydü hatırlamıyorum. Büyük ihtimal ilk attığım videoydu. İlk attığım videoda yani gördüğünüz takımları. Dört kişilik takım ya. Bir adam böyle böyle yapıyor yani. Takım olalım diye. Aha. Ve o e, geçen bölümde dediğim şu e, domuz falan filan demiştim. Üst köşede inek demiştim. O inek şeymiş. Bu dediğim supply creep var ya, oymuş. Gel.
Of. Bizim acilen adam gibi envanter düzeni yapmamız lazım. Oo! Çarpıyor elektrik. Gene gidelim oraya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Nereye çarptığını da göremedim evlerden dolayı. Şu adama önüme gelmeden envanter düzeni. Hemen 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 hemen. Hemen adamlar da dibimizde. Şöyle yaptığınız zaman sol üst köşede gördüğünüz gibi kıçınızı dışarı çıkarttığınız zaman adam sizi göremiyor. Bu onu kovalıyor. Tamam. Kurtulduk. Ama kaçarak da Survival Games oynanmaz. Yani biraz kaçarak, biraz kaçmayarak. Şimdi yiyeceğim ikisini de biraz sonra. Bunlar bir, bunlar bir savaşsın da. Göreceğim ben sizi. Kaybol. Kaybol. Evet. Büyük ihtimal yüzde doksan dokuz öldürdük. Abi bu ne ya? Çok sinirlendim şu an. Aha, çok sinirlendim. Vallahi sinirlendim. Öl artık. Lanet olası. Vur. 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 Bana ne? Vur. Vur, vur, vur. Hadi vur. Vursana. Gerçekten kaçmam lazım. Yoksa adam harbiden ağzıma tükürecek. Vur vur diyoruz da. Hehe. Vuramadı ki. Vuramadı ki. Vuramadı ki. Vuramadı ki. Vuramadı ki. Ben biraz kaçacağım. Canım fullensin. Ondan sonra dönüp arkamı saldıracağım zaten. Birden hiç beklemediği bir anda. Sadece canımın yüz olmasını bekliyorum şu an. Allah'ım lütfen şunu öldüreyim. Allah'ım lütfen öldüreyim. Gel. Oğlum seni yerim yerim. Ekmek arası yerim seni. Seni ekmek arası yerim bak. Bak gördün mü? Oradaki Golden Apple'ı alamadım bunun. Şimdi küfür etmek istemiyorum ama bunun yüzünden ha burada zaten şeyde loot table. Ve deathmatch'e kaldık yüzde doksan sekiz ihtimalle. Ama deathmatch demiyor. dört kişiyiz. Deathmatch demiyor. Niye demiyor? Aha. Büyük ihtimal şimdi diyecek deathmatch. De. De deathmatch de.
Demiyor. Allah Allah. Niye demiyor? Ha diyormuş. Allah cezamı verecek. Şu adamı diyeceğim. Çok uzak ve on saniye var. Ama bize doğru geliyor. Sıkıntı yok. Ah! Yemedik. Çok da bağırdım. Gel. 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 Gel sen gel. Öldürdük. Çok iyi. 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 Havada sektirdik adamı. altı kill alarak mükemmel kazanıyoruz oyunu. Mükemmel kazanıyoruz. Heyecandan gebereceğim. Huhu. Çok iyiydi. Harbiden çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Çok iyiydi. Ben çok beğendim. Bu çok güzel bir video oldu. Gerçekten güzel bir video oldu. Şöyle yapalım. Hub'a dönelim gene. İkinci bir oyunu oynamayacağım. Çünkü bunlar ilk videolar. Ekstra ekstra oyunlara girmeyeceğim. Ee, Skywars çekmeye başlayacağım. Aynen bir Skywars çekeceğim ama büyük ihtimal kazanamayacağım hiçbir Skywars. Çünkü gerçekten çok sıkıntı. Adamlar çok iyi çözmüşler oyunu. Benim çözmem bayağı bir zaman alacak gibi. Ama hiç kimse eski toprak değil yani. Eski Survival Games'çiler kalmamış. Çatır çutur indiriyoruz yani. Target yemediğimiz sürece en başında. Çatır çutur alıyoruz oyunları. Neyse, bir bölümün daha sonuna geldik. Şöyle bitirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı tek tek hepsini sonuna kadar izleyin. Çok eğlenceli vakitler geçireceğiz. Eğlenceli şeyler olacak. Birçok oyun oynayacağız. Sadece Minecraft'ta kalmıyor. Binlerce, yüz binlerce oyun oynayacağız. Yüz binlerce abartı oldu. Ama yüzlerce, binlerce oyun oynayacağız. Bunları kaçırmanızı asla ama asla istemiyorum. Çok güzel olacak her şey. Hop. Her şey çok güzel olacak yani kısacası. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.